Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fatih. SmartScreen cihazınızı şüpheli veya kötü amaçlı yazılımlardan koruyan bir güvenlik filtresidir. Kısaca söylemek gerekirse indirdiğiniz dosyaları ve ziyaret ettiğiniz siteleri Microsoft'un güvenlik veri tabanı üzerinden kontrol eder. Eğer bir risk algılarsa işlemi durduruyor ve sizi uyarır. Ama bazen bu özellik özellikle güvenilir kaynaklardan dosya indirirken biraz fazla temkinli davranabiliyor. İşte bu yüzden bazı kullanıcılar SmartScreen'i geçici olarak kapatmak isteyebilir. Bu videoda Windows 11'de SmartScreen özelliğini nasıl etkinleştirebileceğinizi ve isterseniz nasıl kapatabileceğinizi adım adım anlatacağım. Eğer anlatacağım yöntemler işe yaramazsa veya sisteminizde başka sorunlar yaşıyorsanız 7/24 hizmet veren çağrı merkezimize 11858 numarasından ulaşabilirsiniz. Klavyenizden Windows ve I tuşlarına birlikte basın. Ayarlar penceresi açılacak. Buradan gizlilik ve güvenlik seçeneğine tıklayın. Sonra Windows güvenliğine gidin ve Windows güvenliğini aç butonuna basın. Sol menüden uygulama ve tarayıcı kontrolü bölümünü seçin. Burada geçmiş temelli koruma başlığını göreceksiniz. İçeriye girin. Uygulamaları ve dosyaları denetleyin kısmını bulun. Bu bölümdeki anahtarı açarak SmartScreen'i aktif hale getirebilirsiniz. Kapatmak isterseniz aynı yerden anahtarı kapatmanız yeterli. Kayıt defteri düzenleyicisiyle SmartScreen'i aktif etme veya kapatma işlemi biraz tekniktir. O yüzden dikkatli ilerleyin. Hatta başlamadan önce bir geri yükleme noktası oluşturmanızda fayda var. Geri yükleme noktası oluşturma konusunda ilgili videoya kanalımızdan erişebilirsiniz. Basite almamanızı tavsiye ederim. Windows ve R tuşlarına basın, ardından regedit yazın ve tamam deyin. Yönetici izni istenirse evet'i seçin. Şimdi açıklamalara eklediğim ve ekranda gördüğünüz yolu takip edin. HKey, Local Machine, Software, Policies, Microsoft Windows System. Burada Enable SmartScreen adında bir değer göreceksiniz. Eğer yoksa sağ tıklayıp yeni ardından DWORD 32 bit değeri oluşturun. Adını Enable SmartScreen yapın. Sonra bu değere çift tıklayın. SmartScreen'i kapatmak için 0, etkinleştirmek için 1 yazın. Değişikliği kaydedin ve bilgisayarınızı yeniden başlatın. İşte bu kadar arkadaşlar. Artık Windows 11 SmartScreen'i dilediğiniz gibi yönetebilirsiniz. Eğer içeriği faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, Tekno Destek'te sizlere daha fazla faydalı içerik sunabilmemiz için kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. SmartScreen deneyimlerinizi veya güvenlik ipuçlarınızı yorumlarda paylaşmayı da unutmayın. Yeni teknoloji çözümleri ve güvenlik ipuçları için bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.